Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Al işte köyümüze gelen su bu. Bu kadar. Bakın şey gibi. O
otuz tane büyükbaş hayvan var. Yani
sen hayvan işte şeyde orada çekersin de şeyini.
İbrahim amca dedi ben gelebilir, size şeyim varsa geleyim. Biz dedik zaten biz konuşma yapacağız. Hani bir gelse bile
Bir yabancı geldi.
Hadi, hadi, hadi. Hadi yavrum. Gel gitme, gel, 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 gel. Su nedeniyle bu hayvanlar telef oluyor burada. Bunlar cins hayvan. Getirme suyuyla uğraşıyoruz şu anda. Yetkililerden bir an önce bize bir çare istiyoruz. Su buluversinler bize. otuz baş büyük büyükbaş hayvanım var şu anda burada.
Ee, otuz baş büyük hayvanınız var.
Evet.
Su olsa daha
Kardeşlerim de gelecek daha buraya. Su sıkıntısından gelemiyorlar. Ben de bak gördüğün gibi tankerden getireceğim suyumu buraya. Hayvanları onca şey yapıyorum. Yani yine de yani yeterli değil. Yani dediğin gibi e, taşıma suyuyla değmen dönmüyor. Uğraşıyoruz uğraşıyoruz. Kendi şeyimizden bir iki yer gazlık. Su var ama bizim gücümüz yetmiyor. Makine gücü lazım, şey lazım. Yetkililerden bir saat bir öncesi yardım bekliyoruz.
Gördüğü gibi e, hayvancılık yapıyor arkadaşlar. otuz tane büyük baş var, üç yüz tane küçük baş var. Gelen suyu da gördünüz zaten yetmiyor. Ve bese, yani hayvancılık yapacak daha arkadaşlar da var. Aşağıda kapalı besi yapıyorlar. Köyde su olmuş olsa zaten hepsi köye çıkacak. Köyde canlanır. Ramazan bayramında e, Sayın Vekilimiz Cumhur Ünal da gelmişti buraya.
O da böyle Osman Yıldırım'la, şey Osman Hasan Yıldırım'la da görüştü buradan doğru. Böyle böyle dedi, işte programı alalım falan dendi. Ramazan'daydı. Bak üç ay geçti. Herhangi bir şey yok. Buraya biz hiç su yoktu. Biz özel sektörün tankeri, tankeriyle ben hayrıma iki, depo, iki tanker su getirtiverdim. Ama bizim düşündüğümüz zaten köyün etrafında üç dört yerde su çıkacak, sondaj vurulacak yerler var. Buralarda yani belki de otuz kırk metreden su çıkar. Yani fazla bir şeyi de yok. Köye de yakınlığı zaten en fazla bir kilometre, iki kilometre uzaklıkta bu dediğimiz yerler. Köyün eski su çıkan yerler bunlar. Olukları var, filanları var ama buralarda su yok. Sondaj yapılsa buradan da su temin edilebilir. Yetkililerin gelip bir inceledi, inceleseler zaten onlar da görür.
Van'dan buraya geldim abi. Hayvancılık yapıyoruz. Küçükbaş su sıkıntımız var. İşte bu tankla falan su getirtiyoruz. Yetmiyor. Yaklaşık iki yüz elli üç yüze yakın koyunum var işte. Şey yapıyoruz. Su yetmediği için zaten otlamaya falan götürüyoruz, getiriyoruz. Ondan sonra köyün içine getirdiğimiz zaman su yetmediği için yarısı su içiyor, yarısı susuz kalıyor. Hayvanları da çoğaltmayı düşünüyoruz ama su yetmediği için bir şey yapamıyoruz. Efendim,
Bu da sizi hayvancılıkta hayvancılık yaparken zorluyor.
hayvancılık yapınca zorlanıyoruz işte bu şekilde su olmadığı için. Hani yetkililerden bir yardım istiyoruz.
Hadi içeri gidin bakalım. Hadi yavrum. Hadi. Aman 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 aman.